Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Son Fransız kırıntısını ülkesinden atarken verdiği pozda Türkiye detayı. Değerli izleyenler, 1500 yıllardan itibaren Afrika'nın önemli bir kısmını sömürgesi altına alan Fransa'ya karşı Mali, 1959 yılında bağımsızlığını kazanmıştı. 2013'te Fransız ordusunun Mali'de gerçekleştirdiği Serval operasyonunun başarısızlığa uğramasıyla birlikte Mali önce Fransız askerlerini bölgesinden kovarak yıllar içinde tam bağımsızlık yolunda ilerlemeye devam etti. Mali şimdi de yeni anayasasıyla birlikte Fransızcayı resmi dil olmaktan çıkardı. Mali Devlet Başkanı Albay Assimi Goita ülkesinin yeni anayasasını masasına Bayraktar Akıncı'nın maketini koyarak imzaladı. Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar TB2 SİHA'yı satın alan ülkelerden biri de Mali olmuştu. Teslim edilen SİHA'lar, Savunma Bakanı Albay Sadio Kamara'nın 21 Aralık 2022 Çarşamba günü Mali'de bulunan Mopti Hava Üssü'nü ziyareti sırasında görüntülenmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.